Yılın Başarı Hikayesi ödülünü Sevil Bakır'ı sahneye davet ediyoruz.
Adına Sayın Nazif Bilginoğlu.
Buradan öncelikle herkese hoş geldiniz diyorum. Ee, bu mesleğe başladığımda e, dört yıl önce başladım. Ee, bayan olduğum için biraz yadırgandı en başta. Ee, bu konuda bana e, destek olan e, Sayın Başkanım Şevket Toraman'a ve başkanım, e, müdürümüz olan Erkan Altınışık'a çok teşekkür ediyorum. Bu konuda bana çok destek oldular. Ee, bu mesleği yaptığım için gurur duyuyorum. Zor bir meslek değil. Tüm Elazığ'daki bayan arkadaşlara örnek olsun. Zor görünüyor ama gerçekten anne olduğumuz için e, öğrenci servisinde e, velilere, öğrencilerimize daha bir itinayla yaklaşıyoruz. Bu konuda zorlanmadım. E, İnşallah diğer arkadaşlara da örnek olur da çoğalırız. Şu anda iki kişiyiz. İnşallah daha çok tem, e, emsallerimizi görürüz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.